Habertürk Televizyonu'nun karne hediyesi et başlığıyla yayınladığı yalan haber büyük yankı uyandırmıştı. O haberin kurgu olduğu görüntülerle de ortaya çıktı. Muhabirin mikrofon uzattığı çocuğu "Annem karne hediyesi et aldı der misin?" diyerek yönlendirdiği anlaşıldı.
Bir daha de şimdi karne hediyesi et aldı diye.
Annem karne hediyesi et aldı.
Karne hediyesi bir kasap abisinden üç kalem pirzola. <laughs>
Küçük çocuğun bu sözleri Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Muhalefet partileri görüntüleri paylaşma konusunda yarışa girmiş, sosyal medyada olay olmuştu. Ancak tüm bu hikayenin kurgu ve yalan olduğu kısa sürede ortaya çıktı.
Ayaz'cığım bana şey der misin? Annem karne hediyesi bana et aldı.
Annem bana karne hediyesi et aldı.
Seviyor musun sen eti? Bir daha de şimdi karne hediyesi et aldı diye.
Annem karne hediyesi et aldı.
Yayınlanan görüntülere ilk tepki aileden geldi. Küçük çocuğun annesi ve kasap olayın çarpıtıldığını, muhabirin çocuğu yönlendirdiğini söyledi.
Karne hediyesi bir kasap abisinden üç kalem pirzola. <laughs>
Bakayım karneni de göster bize. Bir daha de şimdi karne hediyesi et aldı diye.
Annem karne hediyesi et aldı.
Yaşananlar üzerine Habertürk Televizyonu kurum içi soruşturma başlattı. Haberin ham görüntüleri yayınlandı. Muhabirin röportaj öncesi "Annem karne hediyesi et aldı der misin" sözleriyle küçük çocuğu yönlendirdiği görüldü.
Ayaz'cığım bana şey der misin? Annem karne hediyesi bana et aldı.
Annem bana karne hediyesi et aldı.
Seviyor musun sen eti? <laughs> O zaman nasıl hediye bu?
Abim nerede?
Bakayım karneni de göster bize. Bir daha de şimdi karne hediyesi et aldı diye.
Annem karne hediyesi et aldı.
Habertürk Televizyonu haberin gazetecilik ilke ve kurallarına tümüyle aykırı olduğu gerekçesiyle Fatma Nur Boylu'nun işine son verildiğini duyurdu. Muhabir Fatma Nur Boylu ise kendini savundu. Görüntülere rağmen gerçeğin bu olmadığını iddia etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.